Rüyada tavuk görmek detaylı rüya tabirimizle sizlerleyiz. Bu videoda tavuk rüyasını detaylarıyla inceleyeceğiz. Ayrıca tüm rüya tabirlerinize kolaylıkla ulaşabilmek için şimdi ücretsiz abone olabilirsiniz. Rüyada tavuk görmek iyi bir rüyadır. Rüya sahibinin hayatının büyük kısmını neşeli ve mutluluk içinde geçireceğini işaret eder. Ayrıca rüya sahibinin bazı sıkıntılar yaşayacağına ve bu sıkıntılardan kendi çabasıyla kısa süre içerisinde kurtulacağını işarettir. Üstelik kişinin çevresinde bulunan gereksiz ve terbiyesiz insanlardan dolayı sıkıntı yaşadığını fark ederek bunlarla arasına mesafe koyacağına delalettir. Rüyada tavuk görmek bekar olan kişi için evliliğe işarettir. Rüyada tavuk yumurtası toplamak. Tavuk yumurtası toplamak, rüya sahibinin yakın zamanda maddi olarak rahatlayacağını işaret eder. Bu rüya zenginlik ve bolluğa işarettir. Ayrıca rüya sahibinin gelecek günlerde daha kuvvetli bir insan olacağının işaretidir. Üstelik yumurta toplamak da mal, mülk, güç ve paraya işarettir. Rüyada kuluçkaya yatmış tavuk görmek. Kuluçkaya yatmış tavuk görmek, rüya sahibinin kısmetinin açılacağını işaret eder. Gelecek günlerde kişiye bir kısmet çıkacağına ve bu kişi hakkında rüya sahibinin karar vermesi gerektiğini işarettir. Eğer kişi evli ise bir evladı olur. Rüyada siyah tavuk görmek. Siyah tavuk görmek, rüya sahibinin çevresinde bulunan evlenmemiş bir kadının işaretidir. Bu kadının iyi ve kötü olması rüya sahibi için büyük etki yaratacaktır. Bu yüzden kişinin bu kadını iyi değerlendirip onun hakkında bir karara varması gerekir. Rüyada ölü tavuk görmek. Ölü tavuk görmek, rüya sahibinin hayatında olacak güzel gelişmelere işaret eder. Üstelik kişinin bu gelişmelerden dolayı havalara uçacağına ve mutlu olacağına işarettir. Hatta rüya sahibinin hayatının büyük bir çoğunluğunun mutlu geçireceğini işaret eder. Ayrıca kişinin geçmişini arkasında bırakacağına ve bu sayede daha iyi hissedeceğine delalettir.
Rüyada pişmiş tavuk eti görmek. Pişmiş tavuk eti görmek iyi bir rüya değildir. Rüya sahibinin gelecek günlerde bazı olumsuz olaylar yaşayacağını işaret eder. Üstelik bu olaylar rüya sahibini her yönden etkileyecek ve zor duruma sokacaktır. Ayrıca sadece rüya sahibinin kendi çabalarıyla bu zor durumlardan kurtulabileceğini işaret eder. Rüyada tavuk sürüsü görmek. Tavuk sürüsü görmek iyi bir rüyadır. Rüya sahibinin tüm sıkıntılarından kurtulacağına işaret eder. Ayrıca kişinin çevresinde sevilen ve saygı duyulan bir kimse olacağına ve itibar sahibi bir insan olacağına işarettir. Aynı zamanda kişinin kendisini sevmeyen ve düşmanlarına karşı mutlak galibiyet elde edeceğine delalettir. Rüyada tavuk yumurtlaması. Rüyada tavuk yumurtlaması iyi bir rüyadır. Rüya sahibinin sıkıntılarından bir bir kurtulacağına ve hayatındaki engelleri aşacağına işarettir. Ayrıca bugünlerde mutlu olacağı şeyler duyacağına ve kendisini iyi hissedeceğine işaret eder. Üstelik rüya sahibinin bir süre düşünmesi gerekeceğine ve bu sayede kendisine kendisi hakkında daha iyi karar vermesini işarettir. Rüyada tavuk ve civciv görmek. Tavuk ve civciv görmek, rüya sahibinin çevresinde bulunan yardıma muhtaç kimselere işarettir. Bu kişilere destek vermeye ve yardım eli uzatmaya işaret eder. Eğer bu tavukları sevdiyseniz veya beslediyseniz bu o insanlara yardım edeceğinizi işarettir. Tavukları kovduysanız veya öldürdüyseniz bu onlara yardım etmeyeceğinize ve kötü davranacağınıza delalettir. Rüyada tavuk saldırması. Rüyada tavuk saldırması, rüya sahibinin iş ve sosyal yaşamında karşısına çıkacak engellere ve kötü olaylara işaret eder. Üstelik kişinin arkadaşlıklarının bozulacağına ve zor duruma düşmeye delalettir. Rüya sahibinin gelecek günlerde duyacağı dedikodu ve iftiralar karşısında şaşıracağına ve sıkıntıya düşeceğine işaret eder. Ayrıca kişinin işlerinde olan sorunlar nedeniyle maddi zorluklar çekeceğini işarettir. Sonrasında kişinin aile içerisinde de büyük sorunlar yaşayacağına ve kalp kırmaya işaret eder.
Rüyada tavuk kesmek. Rüyada tavuk kesmek, maddi olarak rahata ermeye işarettir. Rüya sahibinin hiç beklemediği bir anda eline geçecek olan yüklü miktarda paraya delalettir. Ayrıca rüya sahibinin çevresinde ve ailesinde sevilen, saygı duyulan bir kimse olduğuna işaret eder. Hatta kişinin aile içerisinde daha mutlu olacağı ve daha huzurlu hissedeceği günlerin geldiğini işarettir. Ayrıca bu rüya bekar olan kişi için hayırlı kısmet ve evlilik işaretidir. Başka bir yoruma göre bu rüya yaşanacak olan bazı sıkıntılara ve bu sıkıntılardan kendi çabasıyla kurtulmaya işarettir. Rüyada tavuk yemeği görmek. Tavuk yemeği görmek, rüya sahibinin çevresinden bazı laflar duymasına işarettir. Üstelik bu lafların rüya sahibini sıkıntıya sokacağına ve kötü hissetmesine neden olacağına delalettir. Ayrıca kişinin dedikodulardan ve kötü sözlerden uzaklaşmak için yeni bir sayfa açacağına işaret eder. Rüyada çiğ tavuk yemek. Çiğ tavuk eti yiyen kimse gıybet eder ve bazı kimselerin hakkına girer. Bu rüya genellikle dedikoduya yorulmaktadır. Suçsuz insanlara atılan iftiralara, başkaları hakkında sürekli konuşan bir kimseye, suçsuz insanları çirkin şeylerle itham etmeye, bazı sıkıntılı durumlara, günah işlemeye, hatalar yapmaya, günahlardan çekinmeyen, utanmaz bir kimseye de işarettir. Rüyada kızarmış tavuk yemek. Kızarmış tavuk görmek, rüya sahibinin hayatını istediği gibi devam ettireceğini işaret eder. Ayrıca kişinin çevresinde bulunan yardıma muhtaç insanlara yardım edeceğine ve hayır duası almaya işaret eder. Kızarmış tavuk rüyası, beklenmeyen bir anda ele geçecek olan mala delalettir. Üstelik rüya sahibinin çabalarının ve emeklerinin karşılığını alacağının da işaretidir.